Evet sayın seyirciler, sektör analizinin son kısmında karşınızdayız. Ee, neredeyiz? Yine başta da anons ettiğim üzere özellikle fındıkçının sesini, fındıkçının çilesini dinlemeye geldik. Karadeniz'deyiz, Samsun'dayız, Çarşamba'dayız. Bugün de şu anda Ayvacık'tayız. Ee, hem fındıkçının sesini dinlemeye geldik hem de bunun yanında e, fındıkçının kullandığı hasat e, makinesi, Hasatsan'ın ürettiği fındık hasat makinesinin uygulamalarını sizler için aktarmaya geldik. E, şimdi son bir bahçemiz var. Bu bahçemizde bölgenin önder çiftçilerinden aynı zamanda belediye başkanı yardımcısı Sayın Cevdet e, Yalçıntaş Bey'in bahçesi. Hem kendilerini ziyaret edeceğiz hem de burada kendileriyle bir söyleşi yapacağız bu teknolojiyle ilgili. Ee, en sonunda kapanışta tekrar karşınızda olacağız. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay, kolay gelsin, kolay gelsin. Hoş bulduk başkanım, kolay gelsin ya.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, merhaba, merhaba diyelim şöyle sırada. Merhaba. Sağ ol, Allah razı olsun.
Merhaba.
Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi, hamdolsun.
Güzel. Mesele yok.
Yok Allah'ın izniyle.
Mesele yok.
Hain baktı yar bana, fındık serdim harmana. Hain baktı yar bana, ettiğimden sen utan, ah ettiğimden sen utan. Çok yalvaran var bana, çok yalvaran var bana.
Ee, Samsun'dayız, Ayvacık'tayız. Ee, buradaki fındık bahçemize geldik. Burada HASATSAN makinesinin çalışma sistemlerini sizler için ekrana getireceğiz. Fındıkçımızın sesini dinleyeceğiz. Tabii e, bahçesinde olduğumuz kişi e, bölgenin önder ve örnek çiftçisi. Aynı zamanda bölgede ilk HASATSAN makinesini, ilk daha doğrusu tarımla ilgili bütün ilkleri yapan e, başkanımız, aynı zamanda belediye başkan yardımcısı. E, kendilerine yayınımıza hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii e, biz tanıştık ama kısaca izleyicilerimiz sizleri bir tanımak ister.
Ben Ayvacık Belediye Meclis Üyesi ve Başkan Yardımcısı Cevdet Yalçıntaş, artı İlçe Tarım Kredi Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı.
Evet. Ee, biraz isterseniz Ayvacık'la ilgili biraz konuşalım. Ondan sonra da e, fındığa geleceğiz, makineye geleceğiz. Biraz Ayvacık'la ilgili bize bilgi verir misiniz? Ayvacık e, tarımda, hayvancılıkta neler yapar? Hayvancılık var mı? Tarımdaki durum nedir? Geçim kaynağı neler? Sizden almak isteriz.
Ayvacık'ta tarımla ilgili tarımda başta gelen e, ürün fındık. E, fındık, e, hayvancılık e, çok az bir düzeyde.
İnsanlarımızın yüzde sekseninin geçimini Ayvacık'ta fındıktan.
Ana kalem fındık.
Ana kalem fındık, ondan sonra inşaatçılık. Fındıktan sonra inşaata gidiyor arkadaşlar.
Evet. Peki başkanım, e, isterseniz e, bu bölgede HASATSAN e, fındık makinesine, e, fındık toplama makinesini ilk getiren alan sizsiniz.
Evet.
İlk traktörü alan sizsiniz. Birçok e, ilki siz yaptınız.
Evet.
E, öncelikle şöyle yapalım. E, ne kadar bir alan topluyoruz? Geçen yıl nasıl topladık? Yani geçen yıl kaç işçiyle ne kadar topladık? Bu sene HASATSAN aldınız. Size ne gibi faydaları oldu? Çünkü sizin görüşleriniz önemli. Bölgede önder olduğunuz için e, bu konuda cevabınızı rica ediyorum.
Bu yıla kadar yaklaşık en az yirmi yirmi beş kişi işçi tutuyordum. Ama bu yıl on iki kişi işçi tuttum. HASATSAN makinesi aldım diye, makinemiz var diye işçiyi fazla tutmadım. Ee, zaten de fındığa başlayalı bir hafta oldu. Ee, bir haftadan beri yaklaşık günlük olarak bir tona yakın HASATSAN makinesiyle, fındık makinesiyle fındık topluyoruz. Gördüğünüz gibi çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor.
Evet. Burada borular siz bir yakından bir de uzaktan herhalde topluyorsunuz. İkisi aynı anda mı çalışıyor?
He, borumuzun bir tanesi elli metre, bir tanesi yirmi beş metre. Uzuk, uzan, e, uzan, uzun olan mesafeleri ellilik e, borularla, yakın olan mesafeleri de yirmi beşlik borularla çekiyoruz.
Evet. Peki e, yine ben ısrarla söylediğim gibi önder olduğunuz için şimdi bu makineyi almak isteyen yani e, veya düşünen bu bölgedeki fındıkçılar, tabii e, artık insanlar makineyi tanıdılar ama hala tereddüt olanlar için neler söylesiniz? Yani siz e, makineyi kullandınız, e, durum ortada, neler söylersiniz?
Bu makineyi ala, almayı düşünen vatandaşlarımıza, köylü vatandaşlarımıza şunu tavsiye ederim.
En büyük ispatlar sizsiniz.
Yok, makine makineyi satan arkadaş zaten e, makinesinin arkasında işini görüyorsa devam ediyor, işini görmese zaten geri alıyor makinesini.
Evet.
Yani öyle bir sorun da çıkmadı hamdolsun. Bir kere de şikayetçi olmadık biz. Yaklaşık bir haftadan beri işte üç kişiyle beraber tarlada üç kişi çalışıyor. Günde yaklaşık bir ton fındık topluyor.
Çok ciddi bir artı.
Çok ciddi bir artı. Bunun daha artısı olur mu? Olur. Niye? Daha fazla iki üç kişi daha insan çalıştırıyor olsanız, daha önden de fındığı hazırlıyor olsanız daha fazla fındık toplarsınız. Ama biz öğlene kadar hazırlayıp öğlenden sonra çektirmek şartla bu şekil günde beş altı yüz kilo bir ton fındığa çıkıyor yani bu şekliyle. Vallahi Allah razı olsun, bunu iyi ki yapmışlar ve e, temennimiz bu daha çok yaygınlansın. Bu insanlar bir şekilde yani çıkan teknolojiden faydalansınlar. İnsanlarımız faydalansın. Teknolojiden faydalanmak her zaman yeniliktir. Bu traktörler de ilk çıktığı zaman çokları altından yel geçiyor, ne yapacaksın traktörü diyorlardı ama herkesin kapısında şimdi bir traktör var. Yarın da herkesin kapısında bir tane HASATSAN makinesi olacak.
Yani.
Çünkü oraya doğru gidiyor. İşçi bulmak zor, maliyetleri yüksek.
Tabii işçi bulmak zor. Şimdi e, öğrenciler var. Şimdi mesela okullar açıldı. İşçiler diyor ki okul açıldı, çalışamam edemem. Ama makine olan adamın böyle bir derdi olmaz. Makinesi var. Diyelim ki işçiyle uğraşacak da makineyle yakıt yakar, makineyle toplar fındığını.
Peki e, başkanım şeyi sorayım ben size. E, burada e, normalde bir ton fındığı işçiyle topladığınız zaman maliyetle e, traktörle topladığınız arasındaki maliyeti hesaplayabildiniz mi?
Valla şöyle düşünelim. Bir ton fındığı normalinde yirmi kişi işçi toplar. yirmi kişinin yetmiş milyondan yemesi yapar bin dört yüz. E, yemeğiyle beraber bin beş yüz lira mal olur. Şey, iki bin liraya mal olur. E, ama traktörle maliyeti dört kişiyle birlikte iki yüz lira yakıt yaktığını düşünsen beş yüz liraya mal olur. Ya, biri iki bin lira, biri beş yüz lira.
Biri iki bin lira, biri beş yüz lira. Ciddi fark var.
Aradaki fark bu kadar işte.
Evet. Bu da net bir rakam.
Yani dört kişiyle günlük maliyeti bir ton fındığın makineyle beş yüz, işçiyle günlük maliyeti bir ton fındığın iki bin lira.
Evet. Peki,
Dışarıdan da işçi alırsa tabii.
peki başkanım teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim canım kardeşim.
Katkınızdan dolayı sağ olun. Kolay gelsin, sağ olun.
Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, bir sektör analiz programının sonuna geldik. Yaklaşık e, iki gün bu bölgedeydik. Çekimler yaptık. E, güzel oldu. E, tabii burada birkaç ana konu işlemeye çalıştık. Bir fındık e, ve fındıkçının durumu. Bunun haricinde de özellikle bizim en büyük e, programın formatı şu. Her programda nasıl söylüyoruz? Çiftçimiz çok zor kazanıyor. Bunun yanında işini kolaylaştıracak, ona yardımcı olacak yenilikler, teknolojiler neler? Bunları sizin için ekrana getirmeye çalıştık. E, bu turumuzda da HASATSAN e, fındık hasat makinesinin e, özellikle bu sene dediğim gibi bu piyasaya yeni girdi. Samsun, Ordu, Çarşamba bölgesindeki bahçelerdeki denemelerini, yaptığı çalışmaları sizler için ekrana getirdik. E, gördüğümüz kadarıyla gerçekten HASATSAN hem bizim fındık üreticimizin birçok işini kolaylaştırıyor hem de maliyetlerini, işçi maliyetlerini aşağıya çekiyor. Dolayısıyla e, satan fındık fiyatları da ortada. E, takdir e, fındıkçılarımıza kalmış. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca HASATSAN Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Engin Akın Bey'e de teşekkür ediyoruz bize verdiği desteklerden dolayı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Köy T V'den Köyde Hayat var.